İngiliz gazetesi The Times, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Avrupa Birliği yetkilileri arasında dün akşam Brüksel'de gerçekleşen görüşmede anlaşma sağlanamadığını, Erdoğan'ın görüşmeyi terk ettiğini öne sürdü. Habere göre Erdoğan'ın Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen ve Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'le 1 saat 45 dakika süren görüşmesinin gergin geçtiğini açıkladı. Erdoğan, Avrupa Birliği'ni yeterli sayıda mülteci almamakla, Türkiye'ye mültecilere barınması için yeterli maddi yardımda bulunmamakla ve Ankara ile Brüksel arasında 2016'da varılan anlaşmaya uymamakla suçladı ve görüşmeyi aniden terk etti. Gazetedeki haberde Erdoğan'ın Avrupa Birliği'nden Türkiye'ye 6 milyar avro yardımda öngören anlaşmanın yenilenmesini ve Ankara'ya daha fazla maddi yardımda bulunulmasını istediği belirtildi. Avrupa Komisyonu Başkanı von der Leyen görüşme sonrası yaptığı açıklamada 2016'da imzaladıkları anlaşmanın tam olarak ne anlama geldiği ve hangi maddelerin uygulanmadığı konusunda Türkiye ile aralarında görüş ayrılıkları olduğunu söylemişti. Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel de iki tarafın yetkililerinin önümüzdeki günlerde anlaşmanın uygulanmasını netleştirmek ve bir noktada buluşup buluşmadıklarını görmek için bir araya geleceklerini açıklamıştı. Fransız haber ajansı AFP ise tarafların görüşmesinin gergin geçtiğini kamuoyundan gizlemediğini, Erdoğan'ın önceden planlananın aksine basın açıklaması yapmadığını yazdı.